Bana huzur veren sevgili, bana huzur veren yegane sevgili. Duyuyor musun beni? Sen Rabbimizin ben seviyorum, siz de sevin dediği, sensiz kalan ruhların gün be gün yalnızlaşıp sensizlikten bunaldığı yegane sevgili. Bugün her zamankinden daha çok muhtacız sana. Geldiğin gün çılgınca bir mutluluk. Gelmediğinde bir yoksunluk, bir yoksunluk. Tarifi yok. Anlatmak çok zor. Bastığımız her yer ateş ve kor. Denizler, şelaleler aksa üstümüze, sönmeyen bir yanardağ var içimizde. Dünyada değil, adeta sürgündeyiz, sürgünde. Yolumuza ışık tutan yıldız misali kulların olmasa, bu ateşle dayanmak, yaşamak zor dünyada. Ama bırakmıyorsun kullarını, tanıştırıyorsun onlarla. Bir problem var ki yollar adeta örülmüş bin bir tuzakla. Dikkatle adım adım sanki bir define görünüyor. Aynı anda bir ses korkma, korkma diyor. Öyle bir yürüyüş, öyle bir ahenk, senden beklenen alışılmamış bir edep. Uzun yollar kat ediyor, sabırla sevgiyle bekliyor ve inanılmaz bir buluşma yaşanıyor. Hiç kimsenin hayal dahi edemediği, işte ben bunu yaşamak için gelmişim bu dünyaya dedirten, her türlü günahtan vazgeçirten muazzam bir ödül. Ve o ödülü alan gönül duramıyor yerinde, adeta bir karar. Kışlar gitmiş, mevsimler hep bahar. Göremezse üzgün, hep ağlar. Dünya ona dar, her ses davetkar. Şimdi sözlerin bittiği yer, karşısında yar ve artık onun adı Bahtiyar. Artık onun adı Bahtiyar, Bahtiyar.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin